Bu soru sayılarının ölçme ve değerlendirme kriterlerine uygun olmadığını düşünmekteyiz biz.
Yükseköğretim kurumlarının almış olduğu kararla birlikte iki bin yirmi iki yılında T Y T A Y T baraj puanı uygulaması kaldırıldı.
Yapılan sistemde birkaç değişikliğe gidildi. Bu değişikliğe göre öğrencilerimiz bu sene on sekiz Haziran'da T Y T, on dokuz Haziran'da ise A Y T sınavına girecekler.
Alınan kararla birlikte Yükseköğretim Kurumları sınavında başvuruda yüzde yirmi beş oranında artış yaşanırken sınav süresi de yüz otuz beş dakikadan yüz altmış beş dakikaya yükseltildi.
iki bin on yedi yılından bu yana Yükseköğretim Kurumları sınav sisteminde birkaç değişikliğe gidildi. Bu değişikliğe göre öğrencilerimiz bu sene on sekiz Haziran'da T Y T, on dokuz Haziran'da ise A Y T sınavına girecekler. Bu sene alınan kararla T Y T sınav süresi otuz dakikada arttırılarak yüz otuz beş dakikadan yüz altmış beş dakikaya çıkarıldı. Ve yine bu sene alınan kararla baraj puanı uygulaması da artık kaldırıldı. Tabii bu da geçtiğimiz yıla göre sınava başvuran aday sayısında yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir artışa sebep oldu. iki bin yirmi bir Y K S sınavına başvuran aday sayısı iki milyon altı yüz yedi bin kişi iken iki bin yirmi iki yılında başvuran aday sayısı üç milyon iki yüz kırk üç bin kişi olarak açıklandı.
Haziran ayında yapılacak olan sınavda T Y T'de Türkçe ve matematik alanlarında kırkar soru, sosyal bilimler ve fen bilimleri alanlarında ise yirmişer soru sorulacak. Sınavda en önemli kriterlerden biri ise sosyal ve fen bilimleri alanında sorulan soru sayıları.
Türkçe ve matematik testlerinden kırkar soru, sosyal bilimler ve fen bilimleri testlerinden ise yirmişer soru olmak üzere toplam yüz yirmi sorudan sorumluyken A Y T sınavında bu durum Türk Dili ve Edebiyatı, Sosyal Bilimler bir, Sosyal Bilimler iki, Fen Bilimleri ve matematik testleri olmak üzere ve her bir branştan kırk soru olmak üzere toplam yüz altmış sorudan sorumlu olacaklar. Burada değinmemiz gereken en önemli veri T Y T'deki fen bilimleri ve sosyal bilimler testlerindeki soru sayıları. Bu soru sayılarının ölçme ve değerlendirme kriterlerine uygun olmadığını düşünmekteyiz biz. Şöyle ki, örneğin öğrencimiz coğrafya testinde beş sorudan sorumlu. Müfredatın kapsamı da göz önüne alındığında bu beş sorunun yeterli olmadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla soru sayılarının arttırılması gerektiği hususunda bir talebimiz var.
Bazı değişikliklere gidildi ve bu değişiklik bu değişiklikler öğrenciler için ne tür avantajlar, ne tür dezavantajlar vardı ve coğrafya alanında ne tür değişikliklere gidildi?
Ders bazında düşünüldüğünde sorulacak olan soruların yetersiz olduğunu, ölçme ve değerlendirme kriterlerine uymadığını dile getiren coğrafya öğretmeni Mehmet Kumdere, yetkililerden sorulan sorularda artış yapılması gerektiği talebinde bulundu.
Bize biraz açık.
Çalışmalarına ve emeklerine şahidiz. İnşallah sınav süreçleri onlar için hayırlı olur ve istedikleri bölüme yerleşirler. Velilerimize de buradan teşekkür ettiğimizi bildirerek öğrencilerimize başarılar diliyorum. Sağ olun.